Kadına ve sağlık çalışanına şiddetle mücadele acil yargı paketiyle meclise geldi. Düzenlemeyle birlikte kravat taktı, boyun büktü, el bağladı gibi gerekçelerle kadınlara ve sağlık çalışanlarına saldıranlara artık ceza indirimi uygulanmayacak. İşte hazırlanan yasa teklifinin ayrıntıları.
Kadınlarımıza yönelik hem yaralama hem de kasten öldürme eylemlerinde cezaların arttırılacağı ve caydırıcılık fonksiyonu nedeniyle de önemli olan bir teklif getiriyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı kadına şiddetle mücadelede yeni reformlar içeren ve sağlıkçılara yönelik şiddet düzenlemesini de kapsayan acil yargı paketi meclise sunuldu. Düzenleme ile mahkemeyi etkilemek maksadıyla duruşmada yapılan rol kesmelere son verilecek. Saldırganın giyinişi, duruşmadaki tutum ve davranışları ceza indirimine sebep oluşturmayacak.
Bu düzenlemeyle kamuoyunda kravat takmak, el bağlamak, boyun bükmek ve benzeri hususlar nedeniyle indirim yapıldığı algısı ortadan kalkmış olacak.
Kadına ve sağlık çalışanlarına karşı işlenen kasten yaralama suçu katalog suçlar kapsamına alınacak. Yani tutuklama gerektiren suç olarak değerlendirilecek. Kadına karşı işlenen suçların cezası da artırılacak.
Bu teklifle kadına karşı işlenen kasten yaralama suçu tutuklama nedeni varsayılan katalog suçlar arasında alınacak. Ayrıca suçların kadına karşı işlenmesi halinde cezaların arttırılması sağlanacak.
Öte yandan kişiye yönelik ısrarlı takip de müstakil suç olarak sayılacak. Böylece ısrarlı takip suçu için altı aydan iki yıla kadar hapis cezası verilebilecek.
Diğer taraftan ısrarlı takip konusu ilk defa Türk Ceza Kanunu'nda müstakil bir suç olarak düzenlenmiş olacak.
Düzenleme ile sağlık çalışanları hakkında soruşturma yapılabilmesi, Sağlık Bakanlığı bünyesinde kurulan Mesleki Sorumluluk Kurulu'nun iznine bağlanacak.